Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Renk uyumumuz bile çok güzel oldu. Sizin de beğeneceğinizi umut ediyorum. Çünkü ben çok beğendim. Renk uyumumuz çok hoş oldu çünkü. Tabii bunu siz tek renkte yapabilirsiniz ama ben böyle iki renk çalıştım. Renklerimizde gördüğünüz gibi Alize'nin Angora Gold serisinin sarı ip ve krem rengi ipimiz, ikisiyle birlikte çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel olacak bu modelimiz. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi iki rengimiz var. Birisi Alize Angora Gold serisinin krem rengi. Bu da Süper Angora Lüks arkadaşlar. Bakın ikisinin de arasındaki fark hiç yok denecek kadar az. Şöyle iki ayrı marka arkadaşlar bu elimdekiler, bu seferkiler. Şimdi isterseniz hemen modelimize geçelim. Şöyle tığımı da göstereyim size. 3 numara 1.70 mm her zamanki kullandığım tığım. İlk önce sarı rengimizle başlayacağız. Sonra arasına beyazımızı ekleyeceğiz. Yapımı da çok zevkli bir model. İnşallah memnun kalırsınız arkadaşlar. Şöyle hemen netleştirip işimize bakalım arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Bakın. Ve zincirlerimi çekiyorum. Bu kenar için 3 tane düşünebilirsiniz. Kenarda son 3 tane ekliyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5 tane orta kısmı için 1, 2, 3 tane, 1, 2, 3, 6 tane, 5 artı 6, yani bir kurulumumuz şu kenar için düşünüyoruz. 1, 2, 3 taneyi 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 adet, 11 adet modelimizi kurmamız için yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5. Şöyle hatta ben fazladan çekeyim. Trabzanımız kalan zincirlerimizi sonradan keseriz. Şöyle fazladan fazladan çekiyorum, sıkıntı yaşamasın diye hani anlatırken. Şimdi tığımızın başına doluyorum. Yani 5 artı 6 olaraktan katlar olaraktan yapabilirsiniz. Bir modelimiz 5 taneden ortaya çıkıyor. Bir de ara kısmını da koyuyoruz. Ona göre zincir çekebiliriz. Ya da çok zincir çekin. Trabzanlarınızı kurduktan sonra Modeliniz, ondan sonra zincirinizi kesebilirsiniz. 1 2 3 4. zincirimize batıp ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle tığın başına doluyorum. Zincirin içine batıp çekiyorum. İlk önce ikisini topluyorum, sonra ikisini tığın başına doluyorum. Zincirimin içine batıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde trabzanlarımı uyguluyorum. Şöyle ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapacağız arkadaşlar. Ben sıra sonuna kadar yapayım. Modelimin kurulacağı kadar. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle ikili trabzanlarımı uyguladım. Şimdi yapmam gereken işlem 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine sık iğne olaraktan sabitliyorum. Burası kenar kısmımız. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye pardon 1, 2, 3, 4, 5. tığımın üstüne dolamadan sık iğne olaraktan batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye pardon. Üçüncüye sık iğne olaraktan 1, 2, üçüncüye sık iğne olaraktan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Üstünü almadan 1, 2, 3, 4, 5.'ye sık iğne olaraktan batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. 1, 2, 3.'ye ikili trabzan olaraktan batıyorum. Şöyle tuttuğum zaman bakın arkadaşlar, bir modelimizi buraya kuracağız. İkinci buraya. Şurası orta kısmımız. Bir sonraki renk koyduğumuzda da ara kısımlara denk gelecek. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye sık iğne olaraktan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Sık iğne olaraktan 2, 3 zincir tığın başına doluyorum. Bu sıramızı ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle tuttuğum zaman bakın bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. 4, 5, 6 zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye Batıyoruz. 1 2 3 zincir. Üçüncüye sık iğne olaraktan battım. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5.'ye batıyorum. Sonda ise 1 2 3 zincir çekip hemen şöyle 1 2 tane fazla yapmıştık. Sıkıntı değil. Buraya arkadaşlar bu şekilde batıyorum. Bu sıramızı gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Şimdi 1 2 3 4 zincir, hatta şöyle bir zincir çekip şu ortadaki ilk önce yuva yaptığım yere batıyorum. Sonradan arkadaşlar tığın başına doluyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. Buraya bakın ikili trabzan, bir zincir, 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 ikili trabzan. Yani bakalım 1 2 3 5 6, bir zincir, ikili trabzan. 7 adet bu şekilde yaptım. Ve bunu şu ortada bir tane trabzan yapmıştık ya, 3 bir tarafta ve ortada trabzan yaptığımız yer. Buraya sık iğne olaraktan batıyorum. Tığımı üstüne alıyorum ve ortadaki tekrar 5 6 zincirli yerim olan kısmı batıp bir arada bir zincir unutmuyoruz. 2 bir zincir, 3 bir zincir, 4 bir zincir, 1 2 3 4 5 6 7 adet trabzanımızı yaptıktan sonra buraya üstünü almadan batıyoruz ve tekrardan üstünü alıp bu taraftaki yuvaya bakın şöyle tuttuğum zaman gördüğünüz gibi şu aralardaki zincirli yuva yaptığımız yerleri 7'şer adet trabzanlarla dolduruyoruz. Bir zincir çekiyoruz arasında. Tekrardan ikili trabzan, bir zincir, tekrardan ikili trabzan, bir zincir, tekrardan ikili trabzan, bir zincir, tekrardan bu şekilde. Bakın 1 2 3 4 5 6 ve 7.
5, 6, 7 ve buradaki yere sabitliyoruz. Şöyle tuttuğum zaman gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Şu iki yeri de dolduralım arkadaşlar. Sonunda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada yapmamız gereken işlem şöyle. Sonuna kadar 7 adet yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet aralarda bir zincir yaptım. Bunu şuradaki hazırladığım yuvanın içine sabitliyorum. Ve bir zincir çekiyorum. İpimizi burada kesiyoruz. Bakın. İlk sıramızı yaptık. Şimdi diğer ipimizi alacağız arkadaşlar. Diğer renkteki ipimizi alıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyorum. Modelimi de alıyorum elime arkadaşlar. Burada zaten şurada gördüğünüz gibi yerimiz var. Buraya batıp 1, 2 modelimizi kesinlikle çevirmiyoruz. Bakın burada kestim. Aynı şekilde geri başa döndüm. Geri döndürme yok modelimizde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığın başına doluyorum. Hemen buradaki ilk yuvanın içine batıp ikili trabzan yapıyorum. İkinci hiç zincir çekmeden, arada bu sefer hiç zincir çekmeyeceğiz arkadaşlar. İkinci yuvamızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane oldu arkadaşlar trabzanımızla. Trabzan zincirimizle, zincirimizi saymazsak 3 adet. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine şöyle sık iğne olaraktan batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen buraya bir trabzan, yanındaki boşluğa ara kısmına bir trabzan. Bakın aradaki kısımlara yazıp yapıyoruz. Ve bir trabzan yaptım. Şöyle tuttuğum zaman 3 tane. Tığın başına doluyorum. Karşıya geçiyorum. Bakın karşıya geçtim. Bir adet trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden tekrar bir adet trabzan. Hemen yanındakine bir adet daha trabzan yaptık. 3 adet. 3 3 olaraktan devam ediyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine sık iğne olaraktan batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Buraya hemen yanına bakın. Bu aralara hiç atlama yapmadan her araya batıyoruz. Ama zincir çekmiyoruz bu seferkinde üst kısmımızda. Şöyle tuttuğumuz zaman bakın bu şekilde zincir çekmeden dolduruyoruz. Şöyle tuttuğum zaman tekrardan göstereyim. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta olacak. Ortada da 3 zincir ama her deliğe batıyoruz.
Tığın başına doluyorum. Aynı bir sonrakine batıyorum. Ve hiç zincir çekmeden karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafına şöyle tuttuğum zaman bakın şu zincirimizin hemen olduğu yerden batıyoruz. Hemen yanına hiç zincir çekmeden ikinciyi yapıyorum ve üçüncüyü yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Buraya sabitliyorum sık iğneyle. 1 2 3 zincir çekiyorum. Başına dolayıp ve aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İkili trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir, sık iğne, 1 2 3 zincir, bu şekilde. Bakın 3 tane bu tarafta, 3 bu tarafta, 1 2 3 zincir, hemen buraya sık iğne, 1 2 3 zincir ve burada 3 tane başlangıçta ne yaptıysak aynı şekilde uyguluyoruz. 3 ve sonuncuyu da şuradaki, bakın şuradaki yere şu göstereyim. Sık iğne ile kopardığımız yere batıp da onun tepesine batıp ikili trabzan yapıyoruz. Baştaki işlemin aynısını yapıyoruz. Bakın modelimiz ve renk uyumu çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Burada ilk yuvamız var. Buraya sabitliyorum. Şu 4 tane yaptığım zinciri de sayarsak şu kenardaki trabzanı buraya sabitledim. Burada arkadaşlar 1 2 3 zincir çekiyorum ve sık iğne ile battığım ortadaki yerimiz var ya, bunun ortasına batıp ikili trabzan uyguluyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen şu diğer modelimizin şuraya baştaki yerimize sık iğne olarak da batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bakın 4 zincirimi, 5 6 zincirimi çekiyorum, pardon. Şuradaki yuvamızı hazırlıyoruz. Karşı tarafa burada 6 tane vardı ya. Karşı tarafa batıp sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, tığın başına doluyorum. İkili trabzan. 1 2 3 zincir, tığın başına dolamadan sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir, karşıya geçiyorum. Şöyle tuttuğumuz zaman bir üst sıranın yuvalarını hazırlıyoruz. Bakın Şimdi bunu da bu sıramızı da sıra sonuna kadar yapıyoruz. Şurada yuva hazırlıyoruz. Buraya trabzan yapıyoruz. Bakın yuvamı hazırladım. Şu dolgulu trabzan yerimize 1 2 3 zincir ve buraya trabzan 1 2 3 zincir sık iğne ile karşı tarafa geçiyoruz. Burayı da yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bir üst sırada görüşeceğiz. Evet, geldik gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar. Bakın yuvalarımı hazırladım. Ve şimdi burada 3 zincir çekiyoruz. Başlangıçta 5 zincir çekmiştik. Burada ise 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Sondaki trabzanın başına batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Şu kenarımızın düz olması için. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Buraya bir adet trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 1 2 1 2 3 4 adet trabzan yapıyoruz burada. Bu kenarımızda. Bunu 4 tane yaptıktan sonra arkadaşlar direkt bakın yerimiz hazır zaten. Hiç zincir çekmeden burayı sabitliyoruz sık iğne ile. Tabii 3 tane olaraktan düşünüyoruz burayı. Şu zincirimiz kenarı trabzanımız. Sadece 3 tane trabzan yapmış oluyoruz. Aralarda bir zincir. Şimdi tekrardan tığın başına doluyorum. Buradaki yuvama batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıp bir zincir çekiyoruz. Trabzan, bir zincir. 1 2 3 4 5 6, bir zincir, ikili trabzan. Şöyle saydığım zaman 1 2 3 4 5 6 7. Bu tavanımızı hazırlarken, bakın burayı hazırlarken birer zincir çekiyoruz. Ama şu oyuntuyu verince hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bir üst sırada zincir çekmeyeceğiz. Hem de diğer rengimize geçeceğiz. Bunu direkt şuradaki yerimiz hazır zaten belli oluyor. Şöyle ortada trabzanlı yerimiz bir tane. Sık iğne olaraktan batıyoruz. Tığın başını alıyorum, tekrardan battım. Bir zincir, bir zincir, 7 adet dolduruyorum. Bunu sıra sonuna kadar ben yapayım arkadaşlar. Sıra sonunda ne yapacağımızı göstereceğim ve rengimizin geçişini de göstereceğim. 1 2 3 4 5 6 7 adet yaptım ve bunu buraya sabitledim. Şöyle tuttuğum zaman bakın modelim ortaya çıkmaya başladı. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar yaptım. Şimdi burada son modelimizin son köşe tarafındayız. Bakın ortaya batmışım. Şimdi zincir çekmeden buraya 3 adet dolduracağız. 1, 1 zincir, 2, bir zincir, 3, bir zincir. Bakın 3 tane yaptım. 3 adet yaptım. Bir zincir çekip ve burada kenardaki işlemimizi yapacağız. Buradaki kenardakini de şu zincirimizin en dipteki şu kısmımıza batıp burayı dümdüz düz bir kenar trabzanı yapacağız. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi modelimizin son sırasında yaptık. Ve burada bir iki zincir çekip, genelde ben elimle kopardığım için şöyle ipimizi kesiyoruz. Kestik gördüğünüz gibi. Şimdi diğer rengimizi alıyoruz. Bakın modelimi olduğu gibi bıraktım. Döndürmüyoruz. Hemen başa geçiyoruz. Burada başa geçip ipimizi sabitleyeceğiz. Şu hemen zaten yerimiz belli. Buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hatta 4 zincir çekelim. Tığın başına doladım. Burada ilk baştaki yere bir tane batıyorum. İkili trabzan. Zincir çekmeden diğerine batıyorum. 2. Ve zincir çekmeden diğerine batıyorum. 3 tane. Kenardakiyle birlikte şunu saymazsak, zincirimizi sayarsak 4 tane, saymazsak 3 tane yaptık. Bir zincir çekmeden bakın şurada şöyle gösteriyorum. Şu kısmımıza batıyoruz. Geçişimiz sık iğneyle batmışız tepeye. Bu ara kısmına batıyoruz. 1. Hemen diğerine 2. Zincir çekmiyoruz. 3 ve 4. 1 pardon 3 tane yapacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. 3 tane trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 zincir. Buraya sık iğne olaraktan batıyorum. 1 2 3 zincir trabzan olaraktan hemen 3 adet daha devam ediyorum. Zincir çekmiyoruz. Bu üstümüzü yaparken 3 bir tarafta 3 bir tarafta olan kısmımızda. Karşıya geçiyorum. Hemen 1 2 ve 3 tane yaptım. Gördüğünüz gibi 1 2 3 zincir, 1 2 3 zincir, hemen 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Bundan sonrası tekrarlarımızdan oluşuyor. Şu anda biz şu orta kısmımızı yapıyoruz ama farklı renkte bir üst sırada. Burayı yapacaksanız sonra şuradaki işlemimizi uyguluyoruz. Tekrar geri dönüşümüzde ilk önce yerimizi hazırlıyoruz. Sonra tekrar trabzan dolduruyoruz. Sarı rengimizi şimdi ben bu şekilde devam ettireyim. Ondan sonra bitireceğiz. Sıra sonuna kadar geldim gördüğünüz gibi. Şimdi tığın başına doluyorum. Bu kenardaki yere batıp kenardaki trabzanımıza 2 tane trabzan yapıyoruz. Burada 4 tane, baştaki gibi 4 tane. 1, burada yine 1 2 3 4 3 4 5 6. Bir zincir çekemedim, kusura bakmayın. 1 2 3 4 5 6. Modelimi çeviriyorum elimde ve buraya hemen yuvamızı kuruyoruz. Şöyle Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 zincir, buraya trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Bundan sonrası sık iğne. Tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Üst kısmını bu şekilde hazırlıyorsunuz. Bunu sıra sonuna kadar yapıyorsunuz. Sonra üstünü dolgularla, şu bir zincirli dolgularla dolduruyorsunuz ve ipinizi kopartıyorsunuz. Dolguyla doldurduktan sonra tekrar başa alıp beyaz rengimizle şu kısmımızı yapıyorsunuz. Ve tekrar böyle modelimiz bundan sonrası tekrarlardan oluşuyor. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle ben birkaç sıra daha öreyim, tam ortaya çıksın modelim, ondan sonra bitireceğiz. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi birkaç sıra daha ördükten sonra sizi şurada bıraktım. Şu üst dolgu yapacaksınız. Sonra hiç zincir çekmeden ki yerimiz, yer hazırlama ve dolgulu arada birer zincirimiz, sonra tekrarlardan oluşuyor. Çok güzel bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şu da arka kısmından göstereyim arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Sizin beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Abone olursanız da sevinirim. Şöyle göstereyim tekrardan, bakın. Bu ters arka kısmı, burası da ön kısmı. Çok hoş bir model oldu. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.